Engin Bey merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle vaktiniz için çok teşekkür ederim. Bugün biraz bulut altyapı projenizle ilgili sizden daha detaylı bilgiler almak istiyoruz. Bu konuda aslında seçtiğiniz altyapı sağlayıcısı olarak Amazon AWS, Amazon Web Services ve hani bunun uygulayıcısı olarak da Commencis'le beraber çalışıyorsunuz. Bu süreçte, bu yolculukta nasıl karar verdiniz? AWS size neler katacak? Bundan sonraki dönemde hayatınızda neleri değiştirecek diyerek sohbetimize başlamak isterim.
<laughs> Çok teşekkür ederim Alp Bey. Çok şey değişti hayatımızda. Karar verme öncesinde neredeyse bir yıla yakın bir karar verme süreci ile geçirdik. Farklı alternatifleri değerlendirdik. Gerek hyperscaler'lar gerekse lokal provider'larla bazı çalışmalar yaptık. Günün sonunda önümüzdeki stratejiye bakarak ve bugünkü şartlarda alabileceğimiz hizmetin en iyi servis sağlayıcısı olarak AWS olduğuna karar verdik. Buradaki en büyük motivasyonumuz çok dağıtık bir yapıya sahibiz. Bu dağıtık yapıyı bir sistem üzerinde ya da en azından birkaç sistem üzerinde konsolide edip iş sürekliliğini, sürdürülebilirliğini ve güvenliği sağlayabilmek hedeflerimizden biriydi. Bununla beraber cost tarafı, cost management tarafı da bize ait olsun istiyorduk. Gerektiği zaman gerekli kaynağı kullanıp onun ücretini ödemek istiyorduk. Diğer taraftan da işte yapay zeka hayatımızın her tarafında. Bu anlamda da güçlü bir ekosisteme sahip olan bir partneri tercih ettik. Kaldı ki bugün cloud'da olduğumuzda her cloud hizmetinden farklı cloud vendor'lar da olsa alabileceğimizi düşünüyoruz. Bu perspektifte baktığımızda böyle bir dönüşüm sürecine girdik. Diğer taraftan da Commencis'te çalışıyoruz. Commencis'te çalışmamızın en büyük nedenlerinden biri kol kola çalışabiliyoruz. Yani bugün bizim bir partner seçimi yapmaya çalıştığımızda dikkat ettiğimiz şeylerden biri güçlü finansal kaynakları ve bizimle beraber kol kola çalışabilip mavi gibi düşünmesi, mavi ekibinden hissetmesi bizim tercih sebeplerimizden. Şu ana kadar projenin neredeyse %70'ini tamamladık ve bu duyguyu hala görebiliyorum ki devam ediyoruz çalışmaya.
Çok teşekkür ederiz. Mavi çok kıymetli bir marka. Dediğiniz gibi biraz dağıtık ve çok geniş bir coğrafyada aslında hizmet veren bir yapıya sahipsiniz. Bu konuda AWS'in geniş altyapı sağlama avantajları sizin bu dönüşüm projenizde oldukça önemli bir yer tutuyor diye biliyorum. Kısaca hangi coğrafyalarda olduğunuzdan bir bahsedebilir misiniz? Amazon'un bu konuda size sağladığı Veri merkezlerinin hem sizin teknik ihtiyaçlarınızı karşılaması açısından hem de biraz önce bahsettiğiniz gibi birçok servisi hızlıca istediğiniz zaman istediğiniz şekilde size sunulması açısından nasıl bir fayda sağlıyor Mavi organizasyonuna?
Projeye başlamadan önce belirlediğimiz scope'un üzerine çıktık.
Evet.
Yani işte Amerika, Kanada, Türkiye operasyonlarında biz bu projeyi yürütecektik. Arada Almanya'yı dahil ettik. Rusya ile ilgili henüz herhangi bir şey yapmadık ama baktığımızda Hyperscaler'la çalışmanın en büyük avantajı da bu olsa gerek. Çünkü yolun içerisinde diğer kalemleri de ekleyebiliyoruz. Bahsettiğim gibi birçok ülkede varız ve neredeyse 10'a yakın veri merkezi yönetiyoruz. Bunun ciddi bir maliyeti var. Hem insan kaynağı açısından hem de buradaki işte elektrik, bakım maliyetleri, garanti takibi gibi problemlerimiz var. Diğer taraftan da Mavi büyüyen bir şirket ve yenilikçi yaklaşımıyla kullandığımız sistemlerde gerçekten kaynağa ihtiyaç duyan ve işte bayram gibi, Black Friday gibi özel dönemlerde de CPU gücüne, kas gücüne ihtiyaç duyan sistemlerimiz var. Ve kesintisizlik çok çok önemli. Çünkü bugün bir mağazamıza gittiğimizde kasada kullandığımız sistem online sistemler. Yani bir yavaşlığın olması ya da gecikmenin olması demek kasada kuyrukların artmasına ve satışı yapamamamız anlamına geliyor. Bu nedenle bu konuda gerçekten çok uzun efor harcayarak partner seçimimizi yaptık. Şu anda iki lokasyonda North America için Virginia ve Frankfurt'u kullanıyoruz. Türkiye ve Almanya sistemleri için. En güzel kısmı herhalde yedeklilik diyebilirim. Çünkü aynı bölgede farklı zonları kullanarak yedekli mimarimizi biraz daha yedekli hale getiriyoruz. Zon anlamında da yedekli hale getirdik. Diğer taraftan da kullandığımız sistemlerin SLA süreleri çok yüksek. Bununla beraber biz yine de farklı yedeklilik senaryolarıyla beraber sürdürülebilirlik anlamında da açıkçası yatırımlar yaptığımızı söyleyebilirim. Bunun dışında network olmazsa olmazı bu işin, çünkü gerek Türkiye'den gerekse diğer ülkelerden AWS sistemlerine erişiyoruz. Burada da kullandığımız doğrudan hatlarla, IPsec tünellerle yedekliliği ve erişim hızlarını kontrol altına aldık diyebilirim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Bulut altyapılarının kullanılması ve bu dönüşüm projesiyle beraber özellikle şirketinizde Generative AI üzerine de çalışmalar başladı diye biliyorum.
Evet.
Bu konuda paralel yürütülen ve çeşitli hazırlıklar var. İnşallah önümüzdeki dönemde güzel uygulamalarını perakende sektörüne katacaksınız diye ümit ediyoruz. Biraz bu konularda da Eğer çok gizli değilse bir genel bilgi alabilir miyiz acaba?
Tabii ki. AWS geçişiyle birlikte aslında bir ilk adımımızı attık. Eş zamanlı olarak veri tarafında da bir projemiz yürüyor. Verinin kalitesini arttırma ve kullanıcıların daha hızlı karar alabilmesi için Şubat ayında canlıya alacağımız bir projemiz var. Eş zamanlı olarak Amazon'la birlikte bir iş birlikteliğine girdik. Kafamızdaki yapay zeka projelerini sınıflandırdık ve öne çıkan iki tane projeyi ortaya koyduk. Amazon teknisyenleriyle, onların know-how'ıyla, teknolojik altyapısını da bilen teknisyenlerle bazı workshoplar yaptık ve prototyping anlamında ortaya bir ürün çıkarttık. Şu an Mavi olarak biz bunun üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. AWS artık bize yeteri kadar bilgisini aktardıktan sonra gelecek dönemde master data'nın oluşturulması anlamında kullanacağımız bir projeye dönüşüyor.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bize vakit ayırdığınız için ve bu kıymetli bilgileri bizimle paylaştığınız için tekrar teşekkürler. Umarım başarılarınız artarak devam eder.
Çok teşekkür ediyorum. Desteğinizle birlikte daha başarılı bir hale geleceğiz.
Çok sağ olun.